Marmaris ile Fethiye arasındaki karşılıklı deniz otobüs seferleri başladı. Fethiye'ye ilk seferini yapan deniz otobüsünün yolcuları arasında Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla İl Başkanı Zekican Balcı da yer aldı. Heyeti ve yolcuları Fethiye Limanı'nda çok büyük bir kalabalık alkışlarla karşıladı.
Bugün bizlerle beraber olan Fethiye'deki çok değerli Fethiyeli halkım, meclis üyelerim, hepiniz hoş geldiniz. Seçimlerden önce her gittiğimiz yerde söz vermiştik. Fethiye'de ve Muğla'mızda her şey daha güzel olacak demiştik. Ve bugün yeni güzel bir projeye yine Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte imza atıyoruz. Önümüzdeki beş yıl içinde göreceksiniz. Çok daha güzel projelerde sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Biraz önce iki iki buçuk saatlik bir yolculukla Marmaris'ten buraya geldik. Marmaris'imizin o güzel insanlarıyla birlikteydik. Önümüzdeki süreçte inşallah onları da burada ağırlayacağız. Fethiye'mizin bu değerli güzel insanlarını da buradan hep beraber Marmaris'e yolcu edeceğiz. İki güzel şehrimizi bir araya getiren değerli başkanımıza sizler huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Bizler bölgemizdeki halkımız için çalışmaya devam ediyoruz. Ne kadar üzerimizdeki baskı ve etki olursa olsun bizler Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak başarılı olmaya devam edeceğiz. Geçmiş süreçte bunları sizler hep beraber gördük. Ne kadar üzerimize beş yıl boyunca müfettiş ablukalarıyla birlikte çevrilsek bile, bak gördünüz ülkemizin dört bir yanında dört yüz kusur tane belediyeyi tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandırdık. Bizler amasız lakinsiz hiçbir şekilde mazeret lüksü olmadan çalışmaya devam ediyoruz. Ve çalışmak zorundayız. İşte Fethiye'de yapılanları, geçmiş beş yıldaki yapılanları hep beraber gördük. Bir dönemde Cumhuriyet tarihinin en büyük yatırımlarına hep beraber tanıklık ettik. Önümüzdeki ikinci dönemde de bütün belediyelerimizle birlikte Cumhuriyet Halk Partili on bir belediyemiz ve geminin kaptanıyla birlikte on bir ilçemizde nasıl başarılı olduğumuzu hep beraber göreceğiz. Sizler bizlere inanın ve güvenin. Bizler bu ülkenin tapusuyuz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin olduğu yerde refah olur arkadaşlar.
Ve bizler de halkımızın refahını arttırabilmek adına bütün ilgili kurumlarla başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere çalışmaya devam edeceğiz. Bu güzel hizmet için tekrardan değerli başkanım Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı da bu sıcaktan dolayı alanı meydanı doldurdunuz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Evet, öncelikle bu güzel günde bizlere çok güzel ezgilerini paylaşan sevgili arkadaşlarımıza, triomuza teşekkür ediyoruz. Lütfen onları da bir alkışlayalım. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sevgili başkanıma güzel duyguları için çok teşekkür ediyorum. Bugünün anlamından biraz söz etmek isterim sizlere. Arkadaşlar, bir Temmuz iki bin yirmi altı atamızın liderliğinde toplanan İktisat Kongresi'nde alınan kararın devamı olarak İzmir İktisat Kongresi'nde atamız denizlerdeki hakimiyetimizin de kurulması gerektiğini kongre sonuç raporuna ekletmiş. Arkasından İstiklal Savaşı zaferinden sonra da Lozan'da o İktisat Kongresi'ndeki kabotaj meselesi yine Lozan'ın anlaşmanın maddeleri arasına girmiş. Yani bugün denizlerde hakimsek, kendi denizlerimizde bayrağımızı rahatça dalgalandırıyorsak bu her zaman olduğu gibi Yüce Atatürk'ün eseridir. Kendisine şükranlarımızı, minnetlerimizi arz ediyoruz tekrar. Ve bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Kabotaj Kanunu otuz dörtte bayram olarak kutlanmaya başlıyor. O gün bugündür Türk denizleri Türk bayraklı gemilerin hakimiyeti altında. Ondan önce Osmanlı'nın son döneminde verilen kapitülasyonlar sayesinde yabancı devletler, milletler bizim denizlerimizde, kıyılarımızda hüküm sürmekteydi. Ticareti onlar yapıyorlardı. Ama askeri zaferlerin ekonomik zaferlerle taçlandırılması gerektiğini düşünen Yüce Atamız buraya da noktayı koymuştu. Ve dediğim gibi denizlerdeki hakimiyetimiz, egemenliğimiz bir Temmuz iki bin yirmi altıda çıkarılan kanunla tescillendi. O gündür bugündür bu bayram kutlanıyor. Ancak bizler de çocukluğumuzda hep bunları yaşadık. Kabotaj oldu mu? Ufak tefek kokteyller, arkasından yağlı direk, denize tabak atarlar onu dal bul, yüzme yarışları, böyle bir eğlence mantığı gibi. Aslında işin çok derin olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar.
Bu tıpkı İstiklal Savaşı gibi misak-ı milli sınırlarımızı nasıl düşman işgalinden kurtardıysak bu da deniz sınırlarımızı, deniz karasularımızı işgalden kurtardığımız anlamına gelmektedir. O yüzden bu bayramın anlamının tam olarak hissedilebilmesi için denizcilik projelerinin yapılması gerekiyor. İşte bugün Atatürk'ün çizdiği yolda eğer biz bin dört yüz seksen kilometre kıyıları olan Muğla coğrafyasını denizden birbirine bağlayamıyorsak bu bizim eksikliğimizdir. O yüzden biz bugün atamızın gösterdiği yolda kabotaj kanunun verdiği haklarla işte bugün halkımızın konforlu bir yolculuk edebilmesi için, güzel kıyılarımızı, nakış gibi kıyılarımızı görebilmesi için bu seferleri başlattık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bundan sonra kabotaj bayramlarında yüz yıllık ayıp olan Denizcilik Bakanlığı'nın da kurulması için elimizden geleni yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önündeki süreçte pruvası neta, rüzgarı kolayına olsun. Denizcilik Bakanlığımızı kuracağız. Bu duygularla Fethiye ve Marmaris'i birbirine bağlarken çok önemli bir şey. Fethiye'deki buradaki turizm acentelerimize de mesaj vermek istiyorum, seslenmek istiyorum. Değerli acentelerimiz, lütfen Fethiye'ye gelen turistlerimize günübirlik Marmaris turu satın. Biz size çok uygun fiyatlarda bu güzel, konforlu feribottan koltuk sağlarız. Bu çok önemli. Lütfen günübirlik gitsin Fethiye'mize gelen vatandaşım, turistim gitsin Marmaris'te görsün. Orada da bir gün geçirsin. Aynı şekilde Marmaris'e gelen gelsin, Fethiye'de de geçirsin. Didim'e gelen Bodrum'da Turgut Reis'te geçirsin. Daha sonra bu imkanları arttıracağız. Bütün kıyılarımızda denizden ulaşım kesinlikle olmak zorunda. Ege adalarına. Vızır vızır feribotlar çalışır adalar arasında, değil mi? Güzel, konforlu, uygun fiyatlı ulaşım orada çok güzel sağlanabiliyor. Biz niye yapmayalım? Şimdi zaten bütün kıyılarımızdan, Fethiye'mizden, Marmaris'imizden, Datça'mızdan, Bodrum'umuzdan, her yerimizden şu anda adalara da feribot seferleri var, değil mi? Var. Her yere gidiyoruz, geliyoruz. İleride bir yerel yönetim projesi olarak biz toplu ulaşıma destek olsun maksadıyla dediğim gibi bu seferleri arttıracağız ve halkımızın hizmetine sunacağız. Bugün burada bizleri karşılayan, güler yüzle, sıcak kalple karşılayan sevgili Fethiyeli hemşerilerime de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.